Merhabalar efendim, ben Başak Aktaş. 2 dakika Bir Gündem programıyla yeniden karşınızdayım. Programımızda gündeme ilişkin seçmiş olduğum sorumu konuğuma yönelteceğim ve kendisinden 2 dakika içerisinde sorumu cevaplamasını isteyeceğim. Bugün de Bitlis'ten Berat Yoldaş bizimle birlikte. Berat, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Dilersen hemen sorumla başlayalım Berat.
Tabii ki de buyurun.
BBC'de yer alan habere göre İstanbul'da inşaat işçilerine çalışırken koronavirüsü kaparsam tüm sorumluluk bana aittir maddesinin olduğu bir taahhütname imzalatıldı. Bu aslında zorla imzalatılmış bir taahhütname, biliyorsun. İnsanlara evde kalın çağrısı yapılırken evine ekmek götürmek amacıyla bu riski göze almak zorunda kalan işçiler için sence hükümet nasıl bir önlem almalı?
Bu konu hakkındaki fikirlerimi öncelikle Raif Necdet Kestelli'nin sevdiğim bir sözüyle başlamak istiyorum. Diyor ki, adalet toplumların nefes borularıdır. Söz sanki tam da bugünler için söylenmiş. Türkiye Cumhuriyeti İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun ilk maddesinde şöyle yazıyor. Bu kanunun amacı iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması ve mevcut sağlık ve güvenlik şartlarının iyileştirilmesi için işveren ve çalışanların görev, yetki, sorumluluk, hak ve yükümlülüklerini düzenlemektedir. Ben İstanbul'da çalışan inşaat işçilerine içinde akıllara durgunluk veren, çalışırken koronavirüs kaparsam tüm sorumluluk bana aittir maddesi bulunan bir taahhütnamenin bu kanunun ne özüyle ne de sözüyle uyuştuğunu düşünmüyorum. İmzalanan taahhütnamenin hükümetin mevcut kriz anında holdingleşmiş kesim haricindeki vatandaşlara ekonomik anlamda sahip çıkamamasının sonucu olarak işverenler tarafından zorla imzalatılmış bir dayatma metni olduğunu düşünmeden de edemiyorum. Biraz daha açacak olursam, halkın büyük bir bölümü olmak üzere özellikle işçi sınıf ve de mevsimlik işçi sınıfı mevcut krizin ve beraberindeki kötü yönetimin getirdiği ekonomik bunalımdan fazlasıyla etkilendiler. Yine aynı kanunun 3. maddesinin N bendinde önleme hakkında, önleme iş yerinde yürütülen işlerin bütün safhalarında iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili riskleri ortadan kaldırmak veya azaltmak için planlanan ve alınan tedbirlerin tümünü ifade eder ifadesi yer alıyorken, bu sözleşmenin maddesinin kanuna açıkça ters olduğunu, bu tersliğin de mevcut sistemsel ve hukuksal boşluktan meydana geldiğini düşünüyorum. Bu boşluğa neden olanlar ise aslında çok açık ve net. Vizyonerler Kulübü Genel Başkanımız Sayın Gürkan Türkarslan'ın içinde büyük bir ironisini barındıran bir sözü var. Çok seviyorum.
Aklım almıyor. Koronavirüs önlem paketiyle konut kredilerinde peşinat %10'a düşürülmüş olmasına rağmen vaka sayısı nasıl oluyor da bu kadar çok hızlı artıyor? Bu cümlede de dediği gibi koronavirüs tedbirleri içerisinde yer alan bu madde holdingleşmiş kesimi neden mevcut ekonomik krizin dışında tutarak konuştuğumuzu açıklıyor olmalı. Gerçekten benim de aklım almıyor.
Değerli görüşlerin için çok teşekkür ederim Berat.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, sizler de Berat Yoldaş gibi programımıza konuk olmak isterseniz Instagram üzerinden 2 dakika 1 Gündem programını takip edip bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.